Hayatımıza birkaç yıl önce giren spa kavramının tarihi aslında çok eski zamanlara dayanıyor. İlk spaların Romalılar zamanında ortaya çıktığı da biliniyor. Spa otelleri nedir sorusuna kısaca hem ruhu hem de bedeni dinlendiren merkezlerdir şeklinde cevap verebilmek mümkün. Eğer siz de masaj yaptırmayı sevenlerdenseniz ve gerçek anlamda dinlenmek, tatilden evinize kelimenin tam manası ile dinlenmiş olarak dönmek istiyorsanız ülkemizin dört bir yanına dağılmış spa otelleri kesinlikle tam size göre. İster uzun süreli tatiller, ister iş hayatının, gündelik yaşamın stresinden arınmanızı sağlayacak kısa süreli tatiller için her biri birbirinden güzel ve konforlu spa otelleri sizi bekliyor. İsmi tatil kavramı ile özdeşleşmiş bir başka Akdeniz şehri olan Antalya ve diğer sahil bölgeleri elbette spa otelleri açısından ülkemizin en zengin destinasyonlarından biri. Spa denince Antalya otelleri ve sahil şeridi oteller ön plana çıkıyor. Ülkemizin ev sahipliği yaptığı onlarca spa konseptli otelde mükemmel tatiller yaşarken tazelenme ve yenilenme olanağı da sunuyor. Mesut'un tatil sepeti olarak hem hizmetinden memnun kalacağınız hem de harcadığınız paranın tam karşılığını alacağınız spa otelleri ve fiyatlarını sizler için sıraladık. İyi seyirler. Spa otelleri ve fiyatları. Birinci sırada tavsiye edebileceğim otel Regnum Carya. Antalya Belek Üçkum Tepesi'nde bulunuyor arkadaşlar. Gecelik kişi başı fiyatı dokuz yüz dolar. Bir diğer spa otelimiz Akrones Termal Otel Spa. Afyon merkezde bulunan arkadaşlar. Gecelik kişi başı fiyatı ise elli yedi dolar.
Bir diğer otelimiz Asayra Termal Otel Spa Kuşadası'nda bulunuyor. Güzel Çamlı, gecelik kişi başı otuz dokuz dolar. Diğer otelimiz tavsiye edeceğim Budan Termal Spa Otel, yine Afyon merkezde bulunuyor arkadaşlar. Gecelik kişi başı ücreti ise kırk üç dolar. Size tavsiye edebileceğim bir diğer otel Garcia Resort Spa, Fethiye Ölüdeniz'de bulunuyor arkadaşlar. Gecelik kişi başı yirmi bir dolar.
Just a rotten piece of fruit. So I'll end up dying slowly, rotting away. See, I just want to be able to climb without a fall, to get out of this maze
Bir diğer tavsiye edebileceğim spa oteli Boyalık Beach Hotel Spa, İzmir Çeşme Boyalık mevkiinde bulunuyor. Gecelik kişi başı vereceğiniz ücret ortalama elli yedi dolar.
I can breathe. So I've come to the conclusion, I'm just one man amongst thousands. In this world I loathe, I'm sure they'll do fine without
Yine tavsiye edebileceğim bir diğer spa oteli May Termal Resort Spa, yine Afyon Sandıklı'da Hüdayi Kaplıcaları kısmında bulunuyor. Kişilik ödeyeceğiniz gecelik altmış dört dolar.
a little bit of happiness.
And every gun allowed causes a little bit less regret. Please strike me thunder. Let me get
Diğer otelimiz N G Afyon Wellness Convention. Afyon merkezde bulunuyor ve gecelik kişi başı da yetmiş yedi dolar.
high. Let me go up, up, up. Let me go up. Let me go up. Let me go up, up, up. Let me go up.
Tavsiye edebileceğim bir diğer otel Royal Holiday Palace. Antalya Lara'da bulunuyor. Gecelik kişi başı yüz yedi dolar.
So I've come to the conclusion, just a rotten piece of fruit. So I'll end up dying slowly, rotting away.
Ve size tavsiye edebileceğim son otel ise arkadaşlar yine Antalya Belek İskele mevkiminde. Gecelik ödeyeceğiniz kişi başı seksen beş dolar. Su Sesi Luxury Resort Hotel.
Slam and run. Please strike me thunder. Let me get closer to the light. Please strike me thunder, so I can be free.
Şimdi neden dolar olarak verdim arkadaşlar? Dolar olarak. Bunun sebebi yani burada verdiğimiz fiyatın gittiğiniz zaman çok fazla değişken olmaması. T L olarak verseydim, atıyorum beş yüz deseydim, oraya gittiğiniz zaman yedi yüz görürdünüz. Mesut'un tatil sepeti işte yanlış tavsiyede bulunuyor dememeniz için. Çünkü hepimiz de biliyoruz ki otel fiyatları tamamen dolara endeksli. Yani maliyetler dolar üzerinden arttığı için bu da müşterilere yansıyor. Yani fiyatlarda fazla ters köşe olmamak için size dolar olarak veriyorum değerli arkadaşlar. Bu otellerden tamamının verdiğiniz paraya değecektir. Müşteri memnuniyeti olarak da ön sıralarda yer alan oteller. Bu ve benzer videoların devamı için bizi takipte kalın. Kanalımızı beğenip paylaşabiliyorsunuz. İyi günler.